Abi bunu bize neden yapıyorsunuz ya? Neden yani, neden? Bunu bize neden yapıyorsunuz? Şu an bir de rampa yukarı çıkıyorsun. Siz nasıl bir çeşitsiniz be abi? Ben sizi çözemiyorum ya. Allah aşkına nasıl bir çeşitsiniz ya? Emniyet Genel Müdürlüğü bağırıp duruyor. Yolu yavaşlatanlara, işte şeritte yavaş gidenlere 30 bin lira ceza meza. Hani ceza? Hani ceza? Ceza, bana ceza var mesela. Ama bunu polise anlatamazsın. Ondan sonra da arkandan şikayet ederler. Derler ki tırcı makas atıyor. Polis beni TOV'da durdurur. Sen bana der ki sen makas atıyormuşsun. Gel de bunu polise açıkla. Bak ben ne dedim? Bak sol şeride geçtim. Ben az öncekilere korna yaptım. Beni tık durdurdular. Tamam, polis beni durdurdu. Hakkında şikayet var dedi. Az önce de bak adamlar gidiyor. Adama açtım. Aynı şekilde videoyu gösterdim. Bak dedim abi böyle böyle. Video dedim elimde. Bunların dedim şikayet ettiğini ben biliyorum. Hatta şikayet eden arabada polis beni durdururken yanımdan geçti korna yaparak. Adamlara ben durumu açıkladım. Adamlar kardeşim dedi, siz dedi haklısınız yerden göğe kadar. Telefonu göstermeyeyim. Hatta korna yapacağım şimdi ona bak. Adamlar dedi ki yerden göğe kadar haklısınız kardeşim. Size dedi yapacak bir şey yok ama dedi şikayet olduğu için işte mecburen durumu değerlendiriyoruz dedi. Adamlar ceza meza yazmadı. Saldı beni. Zaten videoyu gösterince adam tamam dedi, alkol şeyi yaptı. Üflettirdi, alkol kontrolü yaptı. Tamam kardeşim sen devam et yoluna dedi. Bu. Yani sizin gibi yavşaklar